10 Madde kanalına hoş geldiniz. Bugün 10 maddede Müge Anlı'yı tanıtacağım. 19 Aralık 1973 tarihinde doğmuştur. İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun olmuştur. Yüksek lisansını Kadir Has Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde yapmıştır. Kanal D'de yaptığı Dobra Dobra adlı programla tanınmıştır. 2008 yılında ATV ekranlarındaki Tatlı Sert adlı programının sunuculuğunu yapmaya başlamıştır. 1993 yılında gazeteci Burhan Akdağ ile evlenmiştir ve 2008 yılında boşanmıştır. Lidya adında bir kızı vardır. Yay burcudur. 2004 yılında Bir Kadın Birkaç Hayat adlı bir kitap çıkarmıştır.